Evet beyler, merhabalar, ben Bro Oyun. Şimdi biz şey yapacağız. Evet beyler, şimdi biz böyle bir şey yapacağız. Evet beyler, uzun süredir gelmedim ama şansım olursa video çekebilirim ya da sekiz ay dedim. Evet, ya da bir ay, bir yıl dedim. Evet beyler, aralarda şansım olursa anca çekmeye başlayacağız artık her gün. Bu arada sesim neden kısık ve oyunun şeyini kıstım biliyor musunuz? Evet yani maalesef sabah diye. Evet beyler, böylece yeni Plato sezonuna hoş geldiniz. Dördüncü sezonu. Üçüncü sezonu boş verdik beyler ya. Çünkü sıkıldım. Sıkıldık yani. Biraz sıkıcıydı. Evet beyler, Steve'lere altın elma şeyler hazırlayacağım. Altın elma almaları için. Baksana beyler, Mode of Randomness birden diğer bozları gördünüz mü? Onlarla savaşacaklar işte. Evet, ben de onu hazırladım. Nerede o bırakıcı? Heh, bırakıcı burada. Üstüne plakayla bassınlar, öyle alsınlar. Heh. Evet beyler, her şey hazır. Planladığım gibi. Böylece Steve'ler herkes savaşacak. Evet beyler, bu çok fazla olacak. Tabii bunu aralarda yapacağız. Hem de ben bunları tanımıyorum lan, bunlar ne? Neyse beyler, altın elma ile başlayacaklar. Şey, neye gelsinler? Ee, heh, Baltalı'ya geldikleri zaman büyülü elma vermeye başlayacağım artık. Baltalı köylü öyle bir vuruyor ki beyler. Tabii bir aydan beri hiçbir şey oynamadım. Minecraft'ta şimdi başladım daha oynamaya. <laughs> Şaka değil gerçekten. Neyse beyler, şimdi saati gece yapıyoruz. Bu arada kendi telefonumla oynamayı karar verdim birazcık. Çünkü kasmıyor. Evet. Evet böyle kendi mobilimden zaten sekiz ya da bir yıl sonra oynarım. Evet neyse, şimdi başlıyoruz beyler. Steve'imiz. Of beyler, ben taş kılıç istemiyorum. Ha, tahta kılıç ya. Hatta tahta kılıç da olmaz. Boş olsun. Ya boş olsun dedim. Ya demir ne, demir ne? Ya beyler, zamanımızı giderttiriyor bunlar. Aa, siz benim sinirimi bozuyorsunuz bak oyuna geldiğim zaman zaten. Daha yeni başladım oyuna. Evet beyler, bak şimdi başlatıyoruz oyunu. Evet beyler, bu arada başlatmadan önce abone olun. Ha bu arada iki yüz on altı abone için teşekkür ediyorum sizden. Evet beyler, çünkü çok nazik bir insansınız. Sizleri seviyorum, unutmadım sizi. Hatta bazen gelemezsem artık sizleri de unutmayacağım. Zaten unutmam ki sizi. Ben sizin ha sizi seviyorum. Neyse beyler, zaten iki yüz on altı abone olduk ya. Bunun için teşekkür ederim. Daha çok arttırın, daha çok video gelsin. Evet. iki yüzden düşerse beyler Haziran ayına kadar bir daha da bir video çekmeyeceğim. bin aboneye kadar. Evet böyle. Neyse, bir zombiyle başlayalım.
Bunları pas geçin beyler. Zaten şeyin sesini kıstım demiştim. Evet. Sessiz olmam lazım yani. Herkes uyuyordur. Şimdi rahatsız etmeyelim komşuları. Evet, öldü. Evet beyler, bu video on dokuz dakika olacak. Ya da on dakikalar olsun ya. Çünkü beyler artık fazla video çekemeyeceğim. <laughs> Steve ya fazla vermemeli. Neyse beyler. Öldü. Tam beyler sadece on dakikalara kadar çekeceğim. So- daha sonra çekeceğim sonra da ikinci bölümünü. Hep böyle Skywars videosu kaçıncı abonede biliyor musunuz? iki yüz kırktan vazgeçtim. üç yüz abonede gelecek. Evet beyler, çünkü artık abonem az az yükseliyor da ondan. Ama en azından yükseltiyorsunuz, buna şükür. Bunun için teşekkür ediyorum işte. Tamam beyler. Evet, herkesi tozunu yutturmaya başladım bile. Öne geçiyoruz. Evet. Şimdi ve iki zombiye başlayalım. Sonra da Steve koyalım. Bir tane de. Evet. En fazla üç zombi olunca. Şimdi iki zombiyle devam edecek beyler. iki zombiyle. Evet beyler, videomun kalitesi e, yedi yüz yirmi ve altmış p. Evet beyler, anca böyle oluyor kalite. Başka e, yani bin seksen edemiyorum kaliteyi. Bu da bir sıkıntı. Çünkü böyle videomun kalitesini o kadar arttırma şansım olmuyor. Tabi beyler bilgisayarı yakında alacağım. Evet. En fazla yaz aylarında falan alma şansım olabilir. Yaz aylarında sadece. Evet. Şimdi beyler iki zombi daha. Daha sonrasında üç zombi yapacağız. Ya ne daha sonrasında ya. Ben bu plotu o kadar uzatmayacağım zaten. Neyse beyler. Evet yani beyler gerçekten sizi bu kadar özlemişim ki bir aydır konuşmuyoruz hiç. Konuşamadık yani. Evet beyler ya, bu devamlarını istiyorsanız e, like atın. Evet, on like istiyorum artık size. En fazla beyler yirmi dokuz like. Yani yirmi dokuz like ne? iki yüz on, iki yüz on altı abonede yirmi dokuz like nedir? En fazla ben elli bekliyordum ya. Ama neyse ya, teşekkür ediyorum bu arada like'ınız için. Evet beyler, artık ben nazik biriyim. Değiştim biraz daha. Hatta daha çok değişeceğiz ya. Evet beyler, şimdi üç tane zombi yapacağımız için Steve'i koyuyoruz. Hadi bakalım. <laughs> Ha bir dakika, ben uzun süredir şunu unuttum. Beyler toprakla alan büyütmedik hiç. Büyütmemiz lazım artık yani. Fazlasıyla kazanmayı becerdiler de çünkü.
Ha, böyle fazla oynamayı unuttum lan gerçekten ben oyunu. Uzun süredir oynamadım ya hiç. Gerçekten oynamayı unuttuk lan. Lan Steve itme yoksa hakkın olmayacak kardeşim. Beyler son bir kez daha o tarafı sıçacağım. Evet. Sonra beyler orası daha sonra uzatacağım. O tarafı. Sadece o tarafı daha sonra uzatacağım. Şimdi burayı daha çok uzatmaya başlayacağım. Ya ama üçlü değil, ikili. Çünkü iki zombi yendiler ya. Tamam. Burayı daha sonra uzatacağız. Çünkü bu şey var ya, dağıtıcı. Verici yani. Şimdi üç zombi tekrar. Evet beyler artık bir zırh hak ediyorlar bence. Bakın beyler fazladan zırh olmasına rağmen hiçbir şey alamıyorlar. Çünkü bu, bu zırhları hiç tanımadıkları için alamıyorlar işte. Bunun sırrı da bu Steve'lerin. Steve'ler başka beyler. Steve'lerin modu başka olduğu için hiçbir şey alamıyorlar. Tanımadığı şeyleri. Ama ancak onları komutla elimize, eline zorla verdirttirebilirim. Evet beyler ellerini o zaman zorla verdirttirebilirim komutla beraber. Evet beyler ya, oyunun mantığı da bu zaten. Şimdi dört zombi. Evet beyler köylü modu yok artık. Köylü modu olmadan yapacaklar. Evet beyler. Ee, herkesi hallederlerse beyler bu bozları halletmeleri lazım. Tabi bu boz değil ya, iskelet. Ben neden bunu koydum ki oraya? Evet beyler Void Dead Human'ı merak ediyorum. Ben hiç denemediğim için. Daha sonrasında bunu yapacaklar. Yapamazlarsa böyle kaybettiler demektir. Evet hadi bakalım şimdi dört tane. Tamam beyler hadi alanı büyütelim bari, yeter bu kadar. Hiç alan büyütmedik ya durmadan. Ha, şuna da bakalım. Oo beyler bir Steve öldü. Beyler asla halledemez o zaman bir daha. Epe Skywars videosu üç yüz aboneden sonra geliyor. üç yüz abone de geliyor. Skywars'ın devamı. Evet. Şimdi beyler hadi lan acıdım bir Steve daha. Ama ben bunu taş kılıç istemiyordum işte. Hadi lan tahta kılıç olsun. Evet beyler az sonra görüşeceğiz. onuncu dakikada görüşelim ya. Daha sonra zaten devam edeceğiz. Evet beyler yeni bölüme geçince bitireceğiz videoyu. Şimdi beyler beş tane zombi. dört beş. üç defa yapacaklar beş tane. Sonra da bitirelim. Evet beyler sesim zaten fazla çıkmıyordur ya. Çünkü sabah ya herkesi rahatsız etmiş olacağım yoksa. üç, dört, beş. Evet beyler sabah çektim ya. Normalde saat geceleri falan çekilmiş olabiliyor. Çünkü video yüklenmesi uzun zaman alıyor. Evet beyler yani benim suçum değil bu. Maalesef.
Steve vuruluyor beyler. Steve boş yere ölecek şimdi. Tamam, son bir kez daha yapalım, sonra görüşelim artık. Hadi lan, tamam, sizin için tekrar yapacağım. Olamaz beyler, Steve ölecek. Ana. Steve gebermeyi becerdi. Tamam beyler, son bir tane daha yapacağız, beş taneliği. Sonra yeter. Tamam. beş tane, hatta bir tane daha alsın ya. Heh. Evet beyler, bu videoyu beğendiyseniz like atın. Sizin için tekrar çektim. Bir aydan beri görüşemedik. Evet beyler, videonun sonuna geldik. Hoşça kalın. Bay bay.